Daha çok teknik çalışmalar üzerine e, bu sene üretimleri bu şekilde. E, doğadan
Kırşehir yüzyıllardır kültürü, sanatı ve üretken insanlarıyla Anadolu'nun kalbinde ışıldayan bir şehirdir. Bugün burada Kırşehir'imize büyük bir değer katacak olan Sanat Galerimizin açılış törenine hepiniz hoş geldiniz.
Değerli ozanımız Neşet Ertaş, Muharrem Ertaş, Şemsi Yastıman, Çekiç Aliler sanatını sazıyla, sözüyle dile getirdiler. Bundan sonra da Kırşehir'de gerçekten özellikle sanatsal anlamda bir altyapı var. Çünkü kentin öyle bir tarihi var. İnşallah bunu da hem Sinan'ın istekleri yerine gelir inşallah, hem de buranın açılışında hem sanatçı bölgedeki e, sanatçı, resim sanatçısı arkadaşlarımıza hem de yereldeki e, arkadaşlarımıza katkı sunar diye düşünüyorum. Kırşehir Belediyesi Sanat Galerisi'nin açılışına hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada açılışını gerçekleştirdiğimiz Sanat Galerisi'nde on Ekim tarihine kadar sürecek olan resim sergisi ve atölye çalışmalarını başlatmış olacağız. Tarih ve kültür şehri Kırşehir'imize böylesine güzel bir sanat galerisi kazandırmış olmanın mutluluğunu sizlerle paylaşıyoruz. Bundan sonraki süreçte de galerimizde sanatın tüm dallarıyla ilgili çalışmaların yer almasını sağlayacak ve halkımızla buluşturacağız. Bugün açılışını yaptığımız Kırşehir Belediyesi Sanat Galerisi'nin ilk performansı olarak değerli ressamlarımızın katkılarıyla atölye çalıştayı yapıyoruz. Çalıştayımızla sanatı gündelik yaşamın içine katarak, toplumla iç içe olmayı, yaşam sürecine sanatçı gözüyle bakarak toplumla düşüncelerini paylaşmayı ve konuklarımızın sanatın üretim aşamalarını gözleme ve eserleri görmelerine katkıda bulunmayı hedefliyoruz. Sanat galerimize, galerimizde hem yerel, hem ulusal, hem de uluslararası sanatçıların bakış açılarını ve farklı kültürlerini de bir araya, bir araya getirerek Kırşehir kent kültürünün zenginleşmesine bu alanda da katkı sunacağız. altı on Ekim tarihler arasında sanat günleri çerçevesinde resim dalında değerli isimleri burada sizlerle buluşturarak kolektif fikir, sanat alışverişi, üretimi ve sergisi yapılacak. Bu çalıştaydaki amacımız Kırşehir'imize gelen sanatçıların farklı bakış açılarındaki modern sanat ve disiplin, e, disiplinlerini bir araya getirerek Kırşehir Belediyesi Sanat Galerisi aracılığıyla da sanatseverlere sunmaktır. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun.
Şey mi senin? Ta,
Üzerine e, sanat üretimleri bu şekilde. E, doğadan kesitler, canlı figürler, e, küçük figürler ve küçük nesneler almaya çalışıyorum. E, bunlar da
Bunlar
İsteyen
fiyatlar.